Evet arkadaşlar, bugün kayınvalideme geldik ve biz yemek yapıyoruz. Hoş geldin anneciğim.
Hoş bulduk.
Ne yapacaksın bugün bize? Tabii ki yemeği Serhat yapacak.
Bugün saç kavurma var arkadaşlar.
Evet. Saç kavurmanın bize sırlarından bahset şimdi.
Önce eti kısık ateşte atıyoruz.
Heh.
Elif onların etiketlerini çıkartmadan ıslama canım.
Yok yok, öyle yapmayacağım.
Onu değil, kavanozların altındaki.
Hı hı. Bunu ayırıyorum. Onları da yıkayacağım.
He tamam. Aha, bir tanesini çıkarttım şey.
Evet.
Islanınca kesinlikle çıkmıyor.
Dolap düzeni için şöyle şeyler aldım. Etiketlerini çıkartıp yıkayacağız.
Eti atıyorum ben.
Tamam, sen eti at. Biberleri mi doğramam lazım şimdi?
Evet, önce biberleri yıkamamız lazım.
Tamam. Başka bir şey doğranacak biber dışında bir şey var mı?
Sarımsak var mı anne?
Var, soymuş var.
Soğan ve sarımsak varsa alabilir miyim?
Şöyle isimleri de yazıyor. Beğendin mi anne?
Özlem.
Güzel bence.
Hı, gayet güzel.
Wow. Sarımsakları annemin ne yaptığına bakın. Hepsini böyle temizleyip
Marketten geldi. Bozulmuş, bozulmaya dönüyordu.
bozulmaya dönüyormuş. Annem tabii ki atılmasın, çöpe gitmesin diye böyle bir çözüm bulmuş.
Tutulmuş.
Helal olsun. Hı. Bunları da makineye atalım. Şöyle çekelim. Evet. Kocamın hayatta en sevdiği şey et yapmaktır. Annesi küçüklüğünden beri sadece etle <laughs> beslemiş.
Küçükken <laughs> küçük tüpü açıyordu. Pişiriyordu böyle hep de kaşığına yanına tık tık diye vurup üstünü kapatıyordu.
Evet. Aynen böyle yapıyormuş. Küçüklüğünden beri meraklıymış. Keşke aşçılık okusaydı anne. Kesin gastronomi yani. Kesin iyi yerlere gelirdi ve sevdiği bir işi yapmış olurdu hem de.
Hmm. Hı hı. Bazılarının etiketi yoktu.
Yok, ben çıkarttım onları.
Ha, tamam.
Yanlış bölüm, yanlış tercihler.
Seni çeksem sorun olur mu? Şöyle yapalım.
Yapacak bir şey yok.
Bizi özlüyor musun burada?
Özlüyorum tabii. Özlemem mi?
Koyalım.
Bunları yıkayacağız.
Ama yapacak bir şey yok.
Neyse, her gün değil iki güne bir görüşmüş oluruz. Bir şey olmaz.
Hmm. Hasta oldum, özlemeye de fırsat kalmadı.
Evet.
Hayatım şunları yıkar mısın?
Hemen bunları yıkayalım.
Şurada yapayım. Hani buradaki lavaboya şey alabiliriz, çok güzel oluyor. Böyle buraya dayanan, açılıp kapanan süzgeçler.
Evet, sipariş edelim.
Bizde de var hatta, keşke getirseydim. Bunların hepsi mi doğranacak? Wow.
Yes. Bol olsun. Amcamlar falan da geliyor belki onlara da veririz.
Onlar yemek yapıyordu galiba ama. Ha evet. Ben de sonra şuradan yanına gideceğim.
Biraz yer değişikliği yapalım.
Arıyor beni. Biraz daha
Yeter. Biraz daha at.
Tamam mı?
Ocağa koyabilirsin.
Tamam. Ama yer yok ki.
O yemek alanı olmaz mı?
Şimdi soğanlarla beraber biraz daha yağ atıyoruz arkadaşlar.
Biraz da oldu bunlar. Hı hı. O yensin çıksın arada.
Aha. Onu da sofraya koyuyorum. Biraz daha su eklesem olmaz mı?
Biraz daha ekleyebilirsin.
Şimdi buharda biraz öldüreceğiz arkadaşlar. Biraz daha biber koyabiliriz.
Tamam, biber doğrayalım.
Ben bunu sevmiyorum.
Ne yapmadın mı?
Koy.
Bu da yumuşak üstüne başka ayrıca
Ben sana yeni alacağım. Son çok güzel vardı ama çok çizikti ve depoda bitirdim, depodan da vermedi.
neyse işte. Bana kadar var.
Hmm.
Şunu bir dakika alalım sadece. Şuradan işte geçen zaman çok iyi.
Hadi onu ben
Ama Ramazan
şu halini göster hemen kamera.
Çekiyorum.
Et iyice ölecek. Soğanla beraber. Ondan sonra da biber atacağız.
Ben gidiyorum kızlar.
Bu kadar mı biber?
Evet, o kadar yeter biber.
Tamam anne. Tamamdır. Bunları o zaman dolaba kaldırıyorum.
Kaldırabiliriz.
Kimin telefonu alıyor?
Seninki nerede ki?
İçeride.
Candan kuzenlerimizi görüyorum. Biraz böyle toparlayıp sileyim.
Göster şuraya ya.
Bir saniye.
Eti iyice kavrulduktan sonra artık biberleri atma vakti geldi.
Kızım gelmiş. Evet, geldim. Yok oldu. Var mı? Nerede o? Telefon. Hayır. Çekiyorum ben kızımı. Baskına geldiler gördüğünüz gibi.
Kızın yanında.
Selam. <laughs>
Herkes video çekiyor.
Kızın ne yapıyor orada?
Oo, yemek yapıyor.
Efendim?
Evet. Ne yapıyorsun?
Aa, çok güzelmiş oyuncakların. Hadi montunu çıkartıp gel.
Sivaslı olarak vazgeçilmez o et yemeği.
Evet.
Bayağı iyi.
Ama güzel yapıyor yani, biliyorsunuz.
Yapar yemek konusunda.
Evet. Genelde etli yemekler ama diğer yemekleri de göreceğim. Tatlı istedim kocamla. Tatlı da yapacağım. Artık seçeneklerimizi çoğaltacağız.
Bir dahaki sefere sütlaç yapacağız. Baharat olarak çok az karabiber atıyorum. Karabiberi pek sevmiyorum. Çok az. Pul biber.
Ne arıyorsunuz?
Ve salatalık
Siz ne yapıyorsunuz?
Çabuk
Burada makarna var.
Kekik nerede benim?
Orada, o da orada.
İyi, tamam, görüşürüz.
Burada mı?
Dağ keki arkadaşlar. Müthiş bir lezzet veriyor.
Ekmek getirdi miydi sen? Hayır.
Oğlum altın yakıyor mu lan?
Yapmıyorum ya.
Biraz az aç.
Öyle yüksek ateş yapmıyorum abi.
Yanmış altı. Ne bileyim ben. Domates de mi koyacağım?
Hı hı. Çok az koydum.
Amma az. Ne var ya, domatesi hiç koymayacağım.
Zevk meselesi. Babalar her şeye karışır arkadaşlar. Ama yerken der ki çok güzel olmuş.
Wow. Ay çok güzel kokuyor. Kokusunu keşke tarif edebilsem. Sosu ne zaman dökeceksin?
Birazdan döküyorum. Ve altını kısıp tuz dökeyim.
Şurada. Şunlardan
Domates pembe domates olduğu için
Kötü mü? Salçalı yapayım mı? Güzel olur bence.
çok güzel olur olmuş.
Şef be!
Bundan sonra başka bir adım yok galiba. Ve son hali. Evet. Yemeğimizi yedik. Çayımızı içtik, kahvemizi içtik. Şimdi dönüyoruz. Çok lezzetliydi ama. Değil mi aşkım?
Evet, güzel olmuş. Herkes çok beğendi.
Evet. Te amo. Somebody tell me what you said. Tony me and I love you. You me and I love you. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.